Bir sızıntı mı var? Ne sızıntısı? Tüm koltuk boydan boya su. Ama böyle boydan boya. Ha, suyu diyorsun sen. Şu dediğimi bilgeler kitabına ekleyeceğim. Siz kenara çekilseniz de ben geçsem. Olur mu? Olmaz mı? Of ya. Max sana gelelim. Dün gece ne değişti? Çünkü performansın gerçekten düne göre çok farklı. Çok şey. Bunu bize açıklama şansın var. Hayır, açıklarsam kesin cezai. Peki yarış konusunda kendine güveniyor musun? Hmm. Belki. Peki yarıştaki performansın dünkü antrenmanla mı alakalı? Bunu bilmiyoruz. Peki ya sıralamalarla alakalı? Senle bir, bir derdim yok yanlış anlama. Efendim? Seni üzmeyeyim diye. Lando'yla poli için kapışacaksın. Bunun hakkında ne söyleyebilirsin Max? Bunu yarın göreceğiz. Max en azından Bakü'de ne olduğunu söyleyebilir misin? Yani birazcık cevap arıyoruz da. Senin ne kadar hata yapmana sebep oldu bunlar? Bu soruları bana çıkışta sorar mısınız? Max çıkışta cevapları verecek misin? Çünkü teknik... Aa, tamam. Max ya bu tavırların bir penaltıya daha sebep olursa ne yapacaksın? Yorum yok. Max, Efe'ye'nin sorularını ne kadar süre cevaplamayacaksın? Cevaplıyorum. Kısa cevaplar. Boğazım acıyor ondan. Tekrar dene lütfen Fernando. Denedim zaten. Gel kendin dene. Ay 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 Neden? Benim neden qualifying'da şarjım bitiyor? Neden? Ya bu nasıl mümkün olabilir ya? Nasıl? Oğlum bak benim frenlerim yok. Tekerlerim yok. Yani hiçbir şeyim yok. Puanlarım yok. Ya ben ne yapıyorum ya? Fernando, sence interlere mi geçelim, ıslaklara mı geçelim? Interler mi, ıslaklar mı? Bence bizim garaja gitmemiz lazım. Bilmiyorum dostum, ne istersen koy. Allah'ım, artık imkansız yani. Arkama roket taksan en fazla 11 birinci oluruz. Max, neden çok fazla ıı, kaza yaptın? Bilmiyorum. Ve... Iı, bu toplantının başında söylediğim gibi tüm sorular beni oldukça yordu. Yani bir iki tane daha sorarsanız birine kafa atacağım. Max yarışta ne oldu? Hayır bu adil değil. Önde gidiyorum arkamdan geliyor beni itiyor ben onu itiyorum en son beni pistin dışına itiyor. Aptalca değil mi? Tamam teşekkürler Max. Charles. Charles yarışta ne oldu? Hiçbir şey sadece yarıştı ufak bir kaza. Ne olmak istiyor ama bir de takımın hiç kimsenin bilmediği gizli avantajları. Oha aman aman Oha. aman aman aman. Sebastian Vettel. A. Oha inanamıyorum. İnanamıyorum. İşte bundan bahsediyordum. İnanılacak i̇şte gibi değil. Anlatıyordum. anlatıyordum. İşte bunu anlatıyordum. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Pekala kimi 5 saniyelik bir penaltı aldık. Ve bunu yarıştan sonra ödeyeceğiz. Neden? Yani zamanına 5 saniye ekleyeceksin. Ya neden? Pitlere girerken şeridi açmışsın. Ya artık şunu bir kesin ya. Ben bunun hakkında çok soru aldım ya. Max Verstappen'in umrunda değil. Peki tifosilerle aran nasıl Max? Aslında gayet iyi gidiyor. Hatta bu konuda anlatmak istediğim çok ilginç bir hikaye var. Çok fazla insan beni alkışlıyordu. Ve bir adam böyle bana... grip hareketler yapıyordu. Ben de ona parmak gösterdim. Diğer turda dönerken o da alkışlıyordu. Yani evet öğreniyorlar. Ve Lando Norris çimenleri çıkıyor. Lando Norris. Lando'nun sana en yakın olduğu yer pit çıkışlarıydı. Bize orada neler olduğunu söyleyebilir misin? Evet e, sanırım o sağ taraftaki çimenlik alan var ya işte sanırım çok iyi kesmemişlerdi o tarafı. Bu yüzden e, Lando bunu fark etti ve iyice kesildiğinden emin olmak istedi. Fortnite'taki muz var ya Bende onun ıı, nasıl diyeceğim şeyi ıı, kıyafeti var. Muzlekler. Şampiyona kazanmak kendi başına yapabileceğin bir şey değil. Hem Oscar'a hem de takıma ihtiyacın olacak. Kimi kenara çekil amına atmayın. Oradan bağırıp durma var ya senin ağzınız. Lando sushi zamanı. Sushi yanıma koyma. Lando, bunda hiç balık yok. Bak, e balığın dibinde. Hadi Lando, buraya gel. Hayır. Buraya gel. Buraya Hayır. gel. Lando, senin sushi deneme zamanın geldi artık. Bana bak. Senin büyümen lazım. Olgunlaşman lazım. Büyümek istemiyorum. Ben gayet iyiyim. Bu ısırığı alırsam pazar günü beni geçmene izin vereceğim. Sushi ye. Hayır. E ee, Amsterdam'a gidiyor muyuz? Amsterdam? Hiç gitmedim ama yani... Aa, orada çok güzel masaj yapıyorlar. Hadi ya. Aa. Sağ ol. <laughs> G kuvvetini nasıl hazırlanıyorsun? Aa. koca boyun. Radyo kontrol. <laughs> Cuma günü. Cumartesi pazar ne? Cuma günü. Cumartesi pazar ne? Çalışıyor gibi. <laughs> Lando nerede hasar var? <laughs> Yetenek. Aa, bunu biliyorum bunu okulda öğretmişlerdi. Ne olduğunu biliyordum. Ama unuttum. Gerçekten. Yüksek performans sporcuyum. Sporcular terler. Çale bebeğim. Ki ki ki. Ra. Çale çale. <laughs>